Geliyor.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Gördün mü Sedat?
Klip değil.
09 oynuyorum ben, doğru. CS'de 09.
Ya kanka ben her kafede her gittiğim oynuyorum.
O ne lan?
Ana ayarını öyle oynuyorum.
Kanka o tavuk sesi nereden geldi ya?
Ha, benim evde oyun var.
Ha.
Melis Yılbaşı insan.
Aa, ne kadar güzeldir.
Aynen.
Ben Raze'i aldım abi.
Heyecan sardı.
Of, heyecan sardı. Sardı. Sarıyor.
O takıma bir görüş lazım ha, ne diyor?
Aa, tabii kardeşim. Senin görüşlerine ihtiyacımız var. Yalnız ben bir ayılamadım ya.
Şu an var ya.
İlk maç kötü oynayabilirim.
Ha.
Bir ayılamadım kanka. Bir gözümün altı böyle şey.
Ne amına koyayım ne?
Böyle değişik ya. Kaça kadar oynadınız derin Kaşo'yla? 3 maç attınız. Tahmini kaça kadar?
3,5. Yo 2.40
Ne konu bakımından?
deyip durma.
Diyeceğim kardeşim.
Şey var ya, biz kerim.
Kanka bize 5. Yok, bu yayından key düşmez.
Bunu bir ayar.
Ünlem drop yazarak nasıl düşüreceğini görebilirsin kardeşim.
Ha?
Birisi geldi mi key düşüyor mu yayından diye?
Konuş bakayım.
Ünlem he? Halo merhabalar.
Sesini ayarla.
Halo merhabalar.
Buradan Türkiye'ye selam. 80 milyon bizi izliyor.
Tabii 80 milyon.
Bize başı kenetlenmiş durumda. Hadiseden.
A'ya bakan yok kanka galiba burada.
Şaka değil.
Ben direkt A'ya döndüm.
Bilmiyorum, ben C'deyim. <clears throat>
Buradan bir şey göremiyorum.
Her kişi amına koyayım 3 kişi mid gidiyor.
Şöyle yapalım abi. Kanka bu midde ne var tutulmayacak anlamıyorum ya.
Kanka ilk el rush ya, herkes rush seviyor bu aralar. Ya.
Phoenix var burada. Kanka 2-3 burası.
Kanka burada da şey var. Benim aynı bir var.
Short olabilir, short'a dikkat. Döndüler, döndüler galiba.
Kim gördü lan Spike'ı? Tamam, bu taraftalar galiba. Ya ne rushlıyorsunuz amına koyayım? Short gelir mi acaba? Nerede kanka?
O şurada bak.
Middeler mi? Rushlama kanka. Çok güzelsin.
Son 30 saniye.
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Ah be, mermim bitmiş.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka bir low HP olabilir ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice. Ona vurmuştum, bomba da attım ona. Bomba da yedi o. Nice. Eline sağlık.
Boom be yarram.
Dur bakayım. Mod simgeleri zaman sadece ifade değil. Sohbeti, tercihler, görevler, takipçilere özel sohbet. Herhangi bir takipçi. Okey. Tamam. Okey. Tamamdır.
Oğlum ne oluyor lan? 18.07'ye gidiyor.
Guys, do you have a microphone? Can you speak or can you hear?
Oğlum neden bak? Heh.
Ha, kanka şey işte ya.
Oğlum adamlar konuşuyor zaten.
Bakta kalıyor böyle.
Duymuyor musun?
Hayır. Ben niye duyamıyorum?
Yani bir konuştu biri. Kanka takım sohbeti kapamış olabilir kaç.
Kanka desene ya. Takım sohbeti kapatmış mı? Dur bakalım. Ses takım ses sohbet kapatmış aynen kanka.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Tamam. I'm sorry, I cannot hear you. Okay. I think you can hear me and I can hear you guys. Hello. Ne konu bakımından?
Goodbye.
Goodbye, brother.
C tertemiz.
Can you hear me?
Düşman görüldü.
Please heal me.
Spike is here.
Heal me, man.
Along.
Heal me. Heal me.
Hear me.
Beni hile diyor. Lan.
O bunun ultisi mi vardı? Yo.
I'm gonna save you, man.
Yük kalmadı.
Ama bu Phoenix nasıl ölmedi ya? Ulti mi açtı?
Düşman görü. Buraya bakıyorum.
Kanka artık açık kalmasına gerek yok be Görkey.
No, B, B.
I mean, the bomb is here, right?
Çünkü bende öyle bir özellik yok kardeşim. Drop etkin değil maalesef.
Bir düşman kaldı.
Nerede amına koyayım bu?
Son 30 saniye.
Kanka buradaydı. Öldürdüm. Ben Spike'ın üstündeyim. Ay.
Just tap him, he's lagging anyways.
Knife him, man.
Patrick!
What the fuck are you doing?
Yok kanka başkası dedi.
Maşallah burada.
Mashallah.
Sana demiyorum lan.
İnşallah maşallah Bruder.
Görkey. İnşallah maşallah bro.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Wieder wie Lucky müsste sein, dass ihr direkt als Full Screen bekommt.
Görkey artık offline olabilirsin kardeşim. Offline olursan düşecek. Düşebilirmiş yani. İhtimalim var. Yeteri kadar izlediysen diyor Riot.
No Flex. Ist auch wahrscheinlich aus NA.
Bırakabilirsin diyor.
Çatırdatalım.
Hı.
C yine tertemiz amına koyayım.
Kanka ben de middeyim şu an.
Man, what the f...
Ay! Serhat önüne çıkacak. Omen. Nice.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok.
Bu sonuncusuydu. Ultim hazır.
Babana sağma baba. Oynuyor.
Çıtak tıçak tıçak tak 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 pancar motoru gibi. Tak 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 tak.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Doğru yoldaymışız Sedat. Şaşmıyorum abi. Ben şu an gidiyorum abi. Lay lay lay.
Ben ya.
Kanka ben yine B middeyim. Abi drop'un düşmesi için ben yeri geldi sabahladım ama düşmedi, 4 gündür izledim ama olmuyor.
Digga, du musst gedrückt halten.
Kardeşim şöyle şans işi tamamen ama yeteri kadar izlediysen artık offline olabilirsin. İzlemene gerek yokmuş.
İstihbarat.
Düşerse çevrim dışında düşüyormuş zaten.
Kardeş benim arkadaş da 4 gündür izledi düşmüyor. O da depresyona girdi ama. Yine C temiz. Fetraşladı zaten.
Birden fazla düşman görüldü.
Başka yok mu lan?
Du hast mich gerade fast gekillt.
Ama A'ya mı gidiyorlar sürekli ya?
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
O da mı orada?
Bilmiyorum ki. Yok, sizin orada galiba. Aynen öyle.
Ay, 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 ay.
Patrick.
Buradan geçmiyor mu ya kuş?
Kanka sanırım geçmiyor ya. Emin değilim.
İyi gidiyor.
Oo Numançı.
İyi gidebilir. Tadına varalım.
Ne yapalım be ya, sen ne yaparsın?
Bu bana lazım. Müteşekkirim.
Beklemedeyiz. Düşmedi hala.
Aynen kanka, benim de ikinci, üçüncü hesapları hiç.
Ha, düşse size verecekmiş Sedat ya zaten. Onu diyor da veremiyor.
İzlemiyorum zaten.
E kanka, Onur'un hesap sendeyse gir diğer maça, Onur uyuyor çünkü galiba.
Das war ein Bunny Hop.
Girdim aslında. İyi gireyim madem ama gelirse ayıp olur şimdi.
Yani kanka ne zaman uyanır bilmiyorum.
Neyse bir geleyim bakalım.
Ay 3'te 3. Kanka bir dakika, duyamadım, sorry.
Aimbot.
Ne kadar var sizin?
Kanka daha 4-0 şu an. Aa, arkada kalmış Sedat, orada duruyor.
Aimbot.
Ben senin o zaman bir lol gireyim.
Tamam gir kanka. Sen bilirsin.
Çünkü uzun sürüyor bana.
Evet, o maçlar uzun sürüyor kanka. CS gibi sürüyor.
Oğlum 5 Numan ne yapıyor kanki?
Ne zaman çıkıyor bu? Bilmiyorum ki Görkey.
Biliyoruz bu işi.
Kanka.
Aynen devam.
Oynuyorum amına sikeyim. Daha adam göremedim.
Kanka ben de aa benim ulti de açılmış.
Kanka kimse gelmiyor.
Bro, du musst gedrückt halten, Alter.
Kanka ben
Press the fucking button, dude.
B'den bakıyorum bak şimdi. Direkt hatta ulti atacağım galiba.
Bitince buradayım.
Tamam kankam.
Tamam.
Tamamdır. Bu ne?
<laughs> Yine çuvallayacaklar. Fişekler!
Hadi bakalım, birisi vardır illa. <laughs>
Abi yine C'de kimse yok.
Das war ein Kampfstall.
Bizimki rushlamış galiba.
Direkt odaya geldim ya chatten zor.
Oo Görkey Bey, ne yapıyorsunuz?
Oh.
İyidir, düşmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben miyim? O zaman bir 1v4 clutch'ımız yok mu?
Kanka sağda. Bak buradaki sağda değil, bir sonrakinin sağda.
Tamam yine buraya da bakayım.
Burada değil, burada değil.
Tamam yine buraya da bakarım oğlum.
Bak orada sağda hemen.
Tamam. Belki sola çıkmıştır. Yok. Burada.
Ha orada aynen.
Dönmüştür o ya. Dönmüş. Hadi bakalım.
Bunlara gitmemişti.
Spike yerleştirildi.
Abi Ozanlar beni saat 3'te CS'ye çağırdılar.
Dedim ben dedim girince SE'yi Görke'ye yazın dedim.
Girdim abi. Patch varmış işte, ilk defa açıyorum falan. Patch'e attım falan. Bir girdim abi, adamlar oyuna girmiş.
Hı hı. Ay birisi soldaymış. He biri peçe attın.
Babuschka.
Adamlar girdi doğru kanka.
Patch'e attım, girmişler oyuna bensiz. Şey
Kanka sen yazdın mı geliyorum diye onlara?
Discord'daydım. Discord çağırdılar. Konuşuyoruz geliyorum diye.
Teçhizat lazım.
Yani lobiye biri katılmış
Hadi ya.
Teçhizat lazım.
random. Bunlar da ben geldim diye <laughs>
Teçhizat lazım.
Buy me a
başlatmışlar.
Sağ ol.
fucking AVP. Oh my god, thank
Hadi ya kanka onu direkt net olarak söyleseydin beklerlerdi gibi ya. Çünkü şey dedi Mert. Bana dedi kanka beşincimiz yok dedi.
Ya bekliyorlardı zaten.
Allah Allah.
Yok yok, bekliyorlardı. Random biri katılmış lobiye. Ben zannediyorlar, başlatıyorlar.
Hadi ya.
<laughs> Çok salakça bir durum oldu.
Oha.
you. Save.
Ben de trip attım çıktım.
I wanna snipe.
Dedim istemiyorsunuz beni.
Trip de atmazsın ya. Niye trip? Ay benim hatam.
Altıncı lazım olursa çağırın.
İyileştiriyorum.
Aga be oğlum CS yükle Görke biz giriyoruz bu ara akşamları.
Yüklü zaten şu an. Girersiniz diye.
You.
Yani istemiyorsunuz beni abi.
Can you heal me up, man?
Yo estağfurullah şu an.
Yeah, heal me up, man. I'm better than you.
Oo ultiymiş.
Etkisiz.
Just go and heal me up, man. Heal me up. <laughs> Don't heal him.
Oğlum adamda ulti yok mu?
Please. Please.
Bana avcı derler.
Please.
Helal lan Sedat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Best ulti.
Heal me up.
Adam çenesini sikeyim. Heal me up, heal me up diye diye.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Rakip öldürüldü.
Son 30 saniye.
I see anybody up, dude. Yeah, nice. Good job.
Ultim onları gördüm.
B'de galiba adam.
Bir anda olsa.
They're planting at A.
A mi? Bence C'ye kuruyor sanki. Ha yok. A'ya kuruyormuş.
Son 10 saniye.
He's baiting you. He's baiting you.
Spike yerleştirildi.
Ay bu kadar kötü peeklenir.
I see, I see. I see. Mhm. Mhm.
Kafes tetiklendi.
Pro Gamer. Mhm. Oh, Panik, Panik. Panik. Oh, oh. Oh, da kommt die Panik. Oh mein Gott. Oh, scheiße, Mann.
Sedat burada mısın?
Arada.
Oh.
Ayakta kalan son
Abi
Oh, Panik.
oyuncu.
salaklar aptal ordusu amına koyayım ya.
Panik.
UBH 187.
Oh.
Çözebilecek mi?
Çözer çözdü.
Gamer Gaming Chair.
Balalo.
Tek tabanca.
Kanka çözdü de.
Hep bunun için çalıştım.
Yani çok uğraştı ya. Ölmek için uğraştı yani hepsi, ikisi de.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
İlk vuruşta vuramaması eşeklikti ya. Oğlum iş C'ye geldi ya.
Kanka ben A'ya gittim yine.
Adam görmeden ölüyor mu? Şey yok.
Ya yaşarsın oğlum.
El bitiyor. El bitiyor. El. Ölmüyorum. El bitiyor. Amına koyayım. İki kere ölmüşüm. En az ölüm sayısına sahipim. Adam görmüyor.
Şaka bey.
Bomba dostum yolda.
Gerisi.
Söndü.
E senin ölmen lazım. Oo, iki kişi var. 2A long.
No. No.
Benim hatam ya.
No. So close, man. Das ist nice, Digga.
Serhat önüne iki kişi çıkacak.
Wenn ich direkt als Zielkommt.
Biri solunda direkt, diğeri de sağında olabilir. Phoenix vardı.
Spike yerleştirildi.
They are low guys. They are low.
Klatscher Kick, Klatscher Kick.
İşi bitti.
My friend, they are low.
Adalar mı?
Oh, danach kam's zu Sniper.
A'da A'da kanka.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Ayakta kalan
Oh.
Çöz çöz.
son oyuncu.
Das.
Silindi.
Defuse einfach.
Çöz.
Einfach.
Duvar kuruldu.
Ah, Pro Er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er
Ha iyi güzel.
Arayı açık bırak.
kommt, er sieht dich. Hinter dir, hinter dir. Ah.
Salak.
Kanka tam bir gerizekalı, tam bir aptal ordusu yine ya.
Tam bir embesil amına.
Wieder aber ganz.
Zeka sürüsü birader abi.
Neyse alırız ya. Ne yapıyor? Ya siktir git. Amına koydum çocuk.
Duracağım. Bir dakika.
Da kommt jemand, Sage. Also, was hast
Ultim hazır değil.
Serhat sana şeyler yapıyorlar galiba.
du? Das hast du echt toll gemacht.
Yo.
<laughs> So spielt man. Pro League Ready.
Nereye ulti attı bu?
Göre.
Ultim hazır.
Alp arkanda. Ha.
Yok lan, o bizim adam.
Son 30 saniye.
Bomb is heaven.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Let's go, bro.
Güzel.
Oh! Ajda Beast hoş geldin. Ne konu bakımından?
Paramız yok. Oğlum artık bir C gelin değil mi be? 9 el oldu amına koyayım.
Kanka paran yoksa atsaydım, söyleseydin lan. Vandal atardım.
At madem. At.
İste. Ne? Ha. Al abi. Ayıp ediyorsun Sedo ya. Yani. Yazıktır kanka, günahtır ya.
Geliyor!
Bir düşman kaldı.
<laughs> Gördün mü Sedat?
Klip mi geldi?
Kanka klip geldi, net klip. Dakikayı tut, şu anda izleyen yok.
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
21. dakika. Abi harikaydı ya. Vallahi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğlum bu ne ananı sikeyim, bu kadar uzun ulti var.
Short'a geliyor.
Bir düşman kaldı.
Easy, bro.
Çanta yolda. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Biraz soluklanalım kızlar.
Yani böyle bir şey olamaz ya.
Biraz soluklanalım kızlar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Kanka ben bir tane daha YouTube'a bugün için şey çektim ya.
AWP.
Nedir onun adı? Video çektim be.
Ne zaman?
Habele hübele, şu an bu videoluk maç oldu kanka. 21 kill üstüne yaptığımız hareketler yani kardeşim.
Was ist los bei dir?
Lass du ist bei tiki.
Bomba dostum yolda.
I'm bad as fuck, man. I'm bad as fuck.
Kaçış yok.
Ay beceremedim. Tank.
They're pushing B, by the way. Two guys. B. Die Nahkampf-Sniper wieder. <laughs>
Ne konu bakalım diye.
Bir düşman kaldı.
Let's go, komm, komm. Knife, knife. Only Knife, man. Nein, Knifen, Junge. Knife.
Not knife.
Mario. Knife. Knifen.
Knife knife.
Nicht ohne Knife.
Salak herif ya.
Hier. Knife. Und ich hab Knife gesagt.
Dikkat dikkat. Ultim hazır. Dikkatsiz.
Sokamadım.
Taraf değiştiriliyor.
Bin sehr stark.
Aa, taraf değiştirildi. Doğru.
Ondan abi.
Aa, Q'ya basacağım ama E'yi alacaktım ya. Dur, E'yi alabiliyorum değil mi? Dur. Şöyle he. Q'yu kullanmayacağım zaten çok fazla.
Niye?
Kanka Q'su çünkü yakın mesafe bir çanta atıyor. Birisi rushlarsa sana işine yarıyor da şu anda rushlayacak olan kişi takım biziz. O yüzden sıkıntı yok.
Tuzak mı Q'su?
He? Hayır, tuzak değil. Şey gibi. Ziggs'in W'su gibi.
Ezip geçin.
Atıyorsun 3 saniye sonra patlıyor ve yakın mesafeye atıyor bir de.
Ha sen şeysin lan, pardon ben Cyber.
Yok.
Görüldüler.
Kanka C'ye girdik gibiyiz.
Tamam ben A'yı.
Ama bu B'ye kurdu.
What the fuck? Ihr müsst mal kurz ein bisschen helfen. Da ist jemand drin. Der Omen. Ist richtig low, ja.
Biri indi.
Oh.
Çaktım.
Ay!
Oh. Fortnite. Denk an Fortnite.
Bir düşman kaldı.
Denk Fortnite. Ja. Komm.
Çok net.
Das ist noch einer Mitte. Und ihr solltet da rausgehen, ihr werdet jetzt gleich sterben. Hol ihn dir, Asperto.
Bir şey diyor Serhat sana. Aa, adam öldü ya lan. Adam bombayı öldü ya lan.
Ben adamı geçerken gördüm, ondan bana vurum.
Ha, ondan mı dedi sana? Ne konu bakımından? Ay.
Durmayın.
Birden fazlalar. Görüldüler. Temiz.
Ciao.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ey,
Bu ne abi?
ich genau.
Oy.
Son sayı.
Oy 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 oy.
Bitirelim şu işi.
Hadi devam edelim. Lay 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 la lay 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 lay. Dekrin, aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Lay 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 lay. Ünlem drop yazarsan kardeşim, drop kapalı ama ne yapman gerektiğini görebilirsin eğer bilmiyorsan.
Spike taşıyıcısı düştü.
Nerede düştü bu? Ha, ultimiz yok ya. What? Ne yapıyorsunuz lan? Bakalım AFK varsa biraz AFK keserim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl öldünüz lan? Sedat. Sedat. Sesin gelmiyor Sedat.
Son 30 saniye.
Ultim hazır. Kafadan.
T-Bag.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay!
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Son 10 saniye.
Aşağı.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
<laughs> Şu enkaza bir bakın. Gururlandım ha.
Nice. Kaç öldürdük? 29. Tüh, 30 olmamış Sedat.